Merhaba arkadaşlar. Diğer dersimizde ürün eklemeye yapmıştık. Şimdi ürünlerimizin listesini güncelleme ve silme işlemlerini yapalım. Arkadaşlar, ürün kontrolüne geliyorum. Buradan ürün kontrolünü tıklıyorum. Daha sonra en aşağı satıra iniyorum. Şurada kapağı olacak. Evet. Public'imizin dışında kalacak. Burada arkadaşlar bir public daha açıyorum. Public diyorum. Action to result diyorum. Liste ismini veriyorum. Parantezlerimizi kapatıyoruz. Süslü parantezlerimizi açıyoruz arkadaşlar. Daha sonra buraya ürün ekleme ile ilgili kodlarımızı yazalım. Try catch kullanıyorum. Try'in içerisine arkadaşlar var diyorum. Ürün listele diyorum. Değişkenimizi atıyorum. Daha sonra eşittir D P ile veri tabanımıza bağlanıyorum. Neyi, neyi listeleyeceğiz arkadaşlar? Ürünleri. Ürünler tablosunu getiriyorum. Daha sonra buranın to listini alıyorum. Ve kapatıyorum. Daha sonra return diyorum. View listeyi tekrar gönderiyorum. Listeleyi tekrar gönderiyorum. Daha sonra catch durumunda ne olsun arkadaşlar? Listeleme yapamazsa return diyorum. Return to action kullanayım. Burayı da aynı şekilde listeleye listeye tekrar gönderiyorum arkadaşlar. Tabi bunları parant çift tırnak içerisinde alacağız, parantezler içerisinde. Daha sonra kapatıyorum arkadaşlar. Listelemek için bir view ve ihtiyacımız var. Sağ tıklıyorum. Add view diyorum. Add diyorum arkadaşlar. Load'ımız aynı kalacak. Listele ismi liste olarak kalsın view ismimiz. Daha sonra arkadaşlar view sayfamız oluştuktan sonra buraya da bir data table çağıracağız. Bunun için zaten data table'larımız vardı. Neyde vardı bizim? Kategorinin listelesinde olması lazım. Evet. Buradaki data table'ı go, go to view diyorum arkadaşlar. Head kısmını ve body kısmını şu şekilde alıyorum. Kopyaladım. Daha sonra oluşturduğumuz bir sayfasına geldim. Buraya yapıştırdım. Burada arkadaşlar öncelikle modelimizi çağıralım. Ekliyorum. Küçük harflerle olacak. Model diyorum. Daha sonra modelimizin listini çağıracağım. List diyorum. İçerisine nereden çağıracağız arkadaşlar? Bizim projemizin adı neydi? E-ticaret birin içerisinden, modelin içerisinden ürünleri listesini çağırdım arkadaşlar. Daha sonra buraları düzenleyelim. Ne lazım bize? No'muz var arkadaşlar. Daha sonra ürün adımız var.
Adı diyeyim direkt. Adı diyorum. Daha sonra bizim neyimiz var? Ama öncelikle resmimizi başa alalım. Resim başta olsun. Resim diyorum. Bunlar kalsın. Daha sonra resimden sonra adı gelsin. Adından sonra fiyat gelsin. Fiyatımız var. Fiyat dedik. Başka neyimiz vardı arkadaşlar? Açıklamamız var. Açıklama. Daha sonra neyimiz var? Stok kodumuz var. Stok kodu dedim. Adetimiz var. Adet dedim arkadaşlar. Ekleme tarihimiz var. Ekleme tarihi en son olsun. Bir de kategorimiz var. Daha sonra bir de ekleme tarihini ekledik mi? Ürünlerimizin içerisinde ekleme tarihi. Güncelle ve sil işlemi. Şu kategori sili kaldırayım. Sil olarak kalsın. Daha sonra arkadaşlar yine for each kullanacağız. For each'in içerisinde yalnız biraz daha farklı olacak. Şuraları sileyim ben. Şu T D'leri. Şunlar kalsın. Buraları sildim. İlk önce bizim neyimiz var? No'muz var. Hemen bir T D açıyorum arkadaşlar. İçerisine at item nokta I D dedim. Daha sonra bizim yukarıdaki sıralamaya göre resmimiz var arkadaşlar. Bir aşağı satıra iniyorum. If açıyorum arkadaşlar. Burada resim göstereceğiz. Çünkü kontrol yapmamız lazım. Item diyorum. Resim dedim. Eşit değilse null'a ve item nokta resim eşit değilse dedim. Çift tırnak açtım. Burada şunu anlattık arkadaşlar, demek istedik. Resmimiz null değilse veyahut da e, resmimizin içerisindeki e, ad boş değilse bize resim getir dedik. Daha sonra arkadaşlar bir if daha kullanmam gerekiyor içerisinde. Bunda şu kontrolünü yapacağım. Resmin, e, resmin e, splitini alacağım. Yani sonuna noktalı virgül ekleyerek çağırmamız gerekiyor. Çünkü e, öbür türlü gelmez. Item diyorum, resim diyorum. Daha sonra bizim split kodumuz var. Bunu çağırıyorum. Parantezimi açıyorum. Şurada kapatayım tekrar. Arkadaşlar tek tırnak içerisinde buraya noktalı virgül koydum. Sonuna noktalı virgül gelecek dedim. Başlangıcı yani sıfırdan başla ne kadar? Length'i kadar. Daha sonra eğer büyük, büyükse dedim sıfırdan bize aşağıda resimleri sırala dedik. Hemen bir T D açıyorum. Neyin içerisinde olacak? Bir T D'nin içerisinde olacak resimlerimiz.
T D açtım. Buraya bir imaj, imaj açmam lazım. I M G diyorum. Şöyle kapatayım. S R C lazım bize burada. Daha sonra bir de stil vereceğiz ama önce S R C'mizi verelim arkadaşlar. S R C'mizi nasıl vereceğiz? Şu şekilde. Linkten getireceğiz arkadaşlar. Bu yüzden uygulamamızı bir ayağa kaldırıyoruz. Uygulamamızın ayağa kalkmasını bekliyorum. Burada şu linki almam gerekiyor. Şurayı siliyorum arkadaşlar. Burayı kopyalıyorum. Çünkü biz localhost yani e, bu linkteki e, şey lazım bize. Resim lazım. Eğer bunu herhangi bir domaine yüklerseniz yani e, w w w nokta admin nokta com gibi bir domaine, buraya onun kodunu yazma, linkini yazmanız gerekiyor. Buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonra bizim resimlerimiz neredeydi? Ters slash yapıyorum buraya. Şu şekilde. Content'in içerisinde yazıyoruz buraya. Content'in içerisinde daha sonra slash'ımızı koyuyorum. Content'in içerisinde şundaydı galiba. Yok, bunda değil. Bundaydı. İmaj dosyasının içerisinden bunu belirtiyoruz. Images dosyasının içerisinden neyi getirecek bize? Et diyorum item nokta resim nokta split parantez içerisinde tek tırnak ile noktalı virgül koydum. Sıfırdan başlayarak getir diyorum. Yani sıfırdan başlayacak. Bu şekilde arkadaşlar resmimizi getirdik. Daha sonra bir de buraya bir stil verelim. Yani resmimizin boyutunu biz burada ayarlamış olalım. Width diyorum. Kaç olsun? seksen piksel olsun. Yeterli bizim için. seksen piksel olsun width'ı. Daha sonra bir de height lazım. Height'ı da arkadaşlar elli piksel olsun. Yeterli bizim için. Daha sonra resim işlemimiz bitti arkadaşlar. Devam edelim. Neyimiz var bizim? Resimden sonra adımız varmış. Hemen buraya dışarısına çıkıyorum artık. Bir T D açıyorum. Et item nokta adı dedim. Daha sonra ne lazım bize? Fiyat açıklama. T D açtım. Et item nokta fiyat dedim. Daha sonra ne lazımmış bize? Açıklama. Açıklamayı arkadaşlar şu şekilde yapalım istiyorum. Yani e, uzun bir açıklama olabilir. Tablomuzun şeklini bozabilir bu çok uzun açıklama. Bu yüzden bir açılır e, buton koyalım. Onun içerisine yazalım. Bunun için arkadaşlar hemen bir sayfa açalım. Bootstrap'ın bize sunduğu bir yapı var. Onu kullanalım.
Bootstrap diyorum arkadaşlar. İlk gelen site get Bootstrap'a giriyorum. Daha sonra doküman diyorum. Components diyorum arkadaşlar. Burada modal diye bir seçenek var. Buraya tıklıyorum arkadaşlar. Bakın burada birçok yapı var. Mesela şu yapı bizim için uygun. Yani böyle tıklandığında açıklama içerisinde yazsın. Bunu buradan kopyalıyorum. Daha sonra geliyorum sayfamıza. Bir T D daha açıyorum. Şöyle ayırayım arasını. Buraya yapıştırdım. Burası arkadaşlar bizim neyimiz olacak? Açıklama kısmımız. İçeriği arkadaşlar şuraya çağıracağız. İçerik çağırma biraz daha farklı e, bunun içerisinde. Hani at item'le çağıramıyoruz bunu. Daha farklı bir yöntemle çağıracağız. O yüzden at diyorum. H T M L nokta raw kodumuz var. Raw diyorum. Parantez içerisinde item nokta açıklama dedim. Bu şekilde çağırdık arkadaşlar. Şurada Save Changes butonunu kaldırayım. Sadece close butonu olsun, yani kapatma. Title de arkadaşlar burası da açıklama ismini verelim. Bu şekilde arkadaşlar biraz sonra uygulamamızı açtığımızda daha iyi anlayacaksınız buranın ne olduğunu. Daha sonra devam edelim arkadaşlar. Neyimiz var bizim? Varmış bizim. Stok kodu adet. Hemen onları da koyalım. T D dedim. Et dedim. Item dedim nokta stok kodu. Daha sonra bir aşağı satıra geçtim. T D'mizi açtım. Item nokta adetimiz vardı galiba. Adet dedim. Kategori ekleme tarihi. Hemen iki tane daha açtım. Kategorilerden arkadaşlar tanımına gideceğiz burada. Yani kategorilerin tanımından getireceğiz. Çünkü ayrı bir tabloda orası. Daha sonra bir de ekleme tarihi. Ekleme tarihini toString olarak almamız lazım arkadaşlar. Çünkü e, ekranda gösterirken toString olarak noktalı virgül kullanmıyoruz. Şöyle bir kontrol ediyorum, herhangi bir eksiğimiz var mı? Burada JavaScript'imizi almamışız arkadaşlar. Şuradan kontrollere gidiyorum tekrardan kategorilere. Go to view diyorum. Bakın burada bizim bir JavaScript kodumuz var. Bunu alıyorum arkadaşlar. En aşağı yapıştırıyorum. Tablomuzun I D'sini de değiştirelim. Ürünler I D'sini veriyorum. Bunu kopyalıyorum. I D'mizi de gelip buraya yapıştırıyorum. Dilerseniz uygulamamızı bir ayağa kaldıralım. Bir bakalım arkadaşlar. Tabii önce bir ürün eklememiz gerekecek buraya. Ürünler kategorisine, linkine gideyim. Ürün ekleyelim arkadaşlar. Pantolon diyorum.
Daha sonra kategorisi pantolon olsun. Fiyatı yirmi üç T L olsun. Stok kodu A bin bir olsun. Ben daha önce indirmiştim bir resim arkadaşlar. Onu kullanıyorum. Buraya açıklamaya da arkadaşlar şurada bir e, pantolon bulmuştum. Onun açıklamasını alıyorum herhangi bir web sitesinden. Daha sonra arkadaşlar buraya yapıştırdım açıklama kısmını. Adeti beş olsun. otuz sekiz adet, şey, otuz sekiz bedeninden beş adet varyant ekledim. Şunu da kaldıralım arkadaşlar. Burada unuttuk hep onu. Kaldıralım dedik. Daha sonra arkadaşlar kaydet diyorum. Burada debug'umuz varmış. Bunu kaldırıyorum. Continue diyorum. Ürünümüz eklendi. Şimdi listeleye gidelim arkadaşlar. Listele dedim arkadaşlar. Bakın buraya geldi. İşte ürün no'su üç olarak geldi. Pantolonmuş adı. Resim biraz küçük geldi arkadaşlar. Görüntüden kaynaklı galiba. Büyütebiliriz biraz onu. Fiyatı yirmi üç T L, T L koyalım arkadaşlar. Bunun da sonunda sabit. Daha sonra açıklama kısmı açtı arkadaşlar. Bu buton açıklama kısmına bakın tıkladığınız zaman açılıyor. İçerisinde yazdığınız içeriği görüyorsunuz. Yani çünkü burada bunu buraya yazsaydık burasında çok yer kaplayacaktı. Bu şekilde şurada oluşturduğumuz, şuradan aldığımız o modeldeki, yani şuradan aldığımız, bakın şunun aynısı. Bunun aynısını buraya da yaptık arkadaşlar. Bakın açıklama okuyun diyor. Kapat diyor. Kapatıyoruz. Stok kodumuz gelmiş sorunsuz bir şekilde. Adeti beş tanemiş. Pantolon. Bakın ekleme tarihi de geldi arkadaşlar. Güncelle sil, bunlar şu anda çalışmıyor. Şu resmi bir büyütelim biraz. Nasıl olacak bir bakalım. Yani seksen piksel demişiz. yüz diyelim. yüzde yüz olsun. Yani çok büyük olur, yer kaplar ama bu resmin, indirdiğim resmin büyüklüğünden kaynaklı bir sıkıntı bu. Tekrar ürün listesini açtım. Yani daha güzel oldu ama dediğim gibi şey kaplıyor, yer kaplıyor. Dilerseniz arkadaşlar buralara yani üç beş tane kaç tane e, ürünümüz varsa aşağı doğru sıralanacak. Bir sonraki derste de güncelle ve sil yapalım arkadaşlar.